İyi günler indirim avcısı takipçileri. Selamlar, saygılar. yirmi üç Haziran Perşembe'den itibaren A yüz bir marketlere gelecek araç aksesuarları, tek fiyat boya ürünleri ve elektrikli el aletleriyle karşınızdayız. Iglo'nun on iki volt oto buzdolabı geliyor. altı litre iki yüz elli liradan satışta olacak. Tek fiyat oto aksesuarları var arkadaşlar. Adet fiyatı on dört lira. Dikiz aynası parlama önleyici film, alüminyum sibop kapağı seti, araç içi toz temizleme fırçası, ahtapot bagaj lastiği, araç kapı çizik koruma filmi, park numaratörü on dört lira arkadaşlar. Yine tek fiyat ürünlerle devam ediyoruz. Araç açık kapı uyarı reflektörü dörtlü, kaydırmaz pet, araç gövde reflektörü dörtlü, araç içi gözlük tutucu, araç kapı kenar koruması, kör nokta aynası, araç içi kablo düzenleyici ve kaydırmaz telefon tutucu ikili on dört liradan satışta arkadaşlar. Piranha'nın hasır oto minderi var yüz lira. Bel desteği var. Vücudu dik tutar yirmi beş lira. Araç içi katlanır çöp kovası yirmi iki lira. Cilalı oto şampuanı bir litre on beş lira. Konsantre oto cam temizleme sabunu altmış mililitre üç lira. Yazlık cam suyu üç litre yirmi liradan satışta olacak. Motosiklet cilalı yıkama spreyi, motosiklet vizör ve kask temizleyici, motosiklet koltuk temizleyici, her bir ürün sekiz liradan satışta arkadaşlar. Far temizleyici ve parlatıcı cila, lastik yanak ve tampon cilası, boya koruma cilası, çizik giderici cila on iki liradan satışta olacak. GoSmart'ın yüz yirmi sekiz gigabayt Smart U S B belleği doksan lira. Piranha'nın kulak içi kulaklığı da on sekiz lira. Piranha'nın Wi-Fi akıllı L E D ampulü doksan beş liradan satışta olacak. Boya ürünleri ve tamirat ürünleriyle devam ediyoruz. Polisa'nın iç cephe boyası on kilogram yüz otuz lira. Tavan boyası on kilogram yüz lira arkadaşlar. Tek fiyat boya ürünleri var. Boya rulosu, spatula, koruma örtüsü, nitril eldiven, sentetik kıllı boya fırçası, maket bıçağı, sünger zımpara her biri altı lira arkadaşlar. Boya rulosu yirmi santim on beş lira. Polisa'nın Multisurface boyası yüz yirmi mililitre on liradan satışta. Demir testere kolu ve testere yirmi beş lira. Tırmık, keser, testere, bağ makası, çatal çapa o da yirmi beş lira. Bahçe üçlü set kırk lira. Tırmık, kürek, çapa arkadaşlar.
Piranha'nın akım korumalı üç U S B'li tekli prizi seksen lira. üç U S B'li tekli prizi akım korumalı gene yüz otuz lira. on dokuz inç takım çantası yetmiş lira. dört artı bir profil merdiven üç yüz lira arkadaşlar. Piranha el aletleri de var. Lazer seviye belirleyici, matkap kılavuzu ve toz toplayıcı iki yüz lira. Kontur ölçer kırk lira. Katlanır şarjlı vidalama yüz lira. Boya tabancası üç yüz lira arkadaşlar. Benzinli ağaç kesme motoru sekiz yüz lira. Avuç taşlama iki yüz elli lira. Mıknatıs el aleti tutucu yetmiş lira. Şarjlı çivi ve zımba makinesi iki yüz elli lira. yirmi üç Haziran Perşembe'den itibaren A yüz bir marketlerdeki el aletleri, boya ve tadilat ürünleri indirimi inceledik. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.